Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun sonra sezon bir gameplay Catsnackbar gameplay part on sekize hoş geldiniz. Uzun zamandan da bayağı oldu. Bugün büyük gün. Hop. Oğlum bir koymuşum. Moruk var ya, adama bir koydum, adam öldü. En son üç katı aldık. Çok iyi. Bastık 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 bastık. Adamları diye adam bir koyuyor, adam ölüyor. Ondan sonra e, ulan ben patatesli börek yedim var ya. Yedim, görmen lazım. Açlıktan ölüyordum aman ha. <sighs> Adam böyle diyor. Louis'in silah olduğunu söyledi. Louis'in silah olduğunu söyledi. Louis'in silah olduğunu söyledi. Louis'in silah olduğunu söyledi. <laughs> Aga be oğlum, biz ne kullandık? Adam Louis'in böyle. Louis'in seni seni pace. Louis'in seni seni pace. Louis'in seni seni pace. Louis'in seni seni pace. Aga be, biz orada kullanırız. Ama çok komikti. Valla adam silah olduğunu söyledi diyor. Adam öldü bana eyvallah. Adam öldü amına, adam öldü. Neyse instant. Aha. Ateş topu dedim la bazılarına yakalandın. <laughs> Diri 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 diri. Hard bass Adidas, hardcore Adidas, hard bass Adidas. Para akıyor la alo. Biz böyle kasarız. Oğlum üç nokta altmış iki F para birimden lan dalga mı geçiyorsun oğlum? <sighs> Sen dedim yaz geldi lan. Yanıyoruz. Yanıyoruz lan lan. Hop. Abi şu tipe bak, at hırsızı. Yemin ediyorum at hırsızı bir tip var ki. <laughs> Aynı sen. Vallahi güzelsin ya. Ha ha ha. Millet like atmasını biliyor. Millet atmıyor. Bu çok saçma. Bakın arkadaşlar, abonemiz düşüş, hala düşüşte. Lütfen yalvarırım sizden. Sizden ricam lütfen ama lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada iyi seyirler, her neyse. Her neyse. Şimdi aklıma bir şey geldi biliyor musun? Tarih geçsene veya geçmesene. Önemi yok. Herkes oynuyor. Bu çok normal. Anormal bir şey. Anormal. <laughs> Uykum geldi. Uykum geldi. Uykum geldi. <laughs> Lan yazda yanıyoruz abi. Oo. Puh. Para akıyor lan. Harbi diyorum para akıyor. Para akıyor oğlum. Biz böyle para kasarız. Alaçatı alan kişi ben. <laughs> Abi bir elması maaşı. Shake it relax. Shake it relax. Shake it relax. Shake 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 it relax. Bu şarkıyı tanıdı geldim bir anda ama. Neyse artık.
Kaç lira? Oo, güzel. Bunun değeri daha fazla. Hop. Aga hidor. Abi bu şarkı tabii geldi de. Aga be, biz fenomende ne dinlerdik? Bas, hard bass, Adidas, hard bass, Adidas. Şarkı ne dinlerdik be. Evet. Sonunda para akıyor la ale. Para akıyor ale. Ulan biz oturuyoruz da en sağdaki McDonald's'a gittik, tamam mı? Bir girdik, double chicken menü yedim, görmen lazım. Ama bir kere gittim. O sene önce. Ulan keşke Bakırköy'deki McDonald's'a gitseydim de double chicken menü yeseydim de iyiydi. Canım çekti oğlum. Bak harbi yemin ediyorum P C yiyeceğim en sonunda. Pat diye yutsaydım da iyiydi. Para akıyor. Oğlum para akıyor kardeşler. Anne. What the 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 pat. Pat. Patır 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 patır.
Çat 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 çat. Her yerde buradayım. Bu şarkıyı biliyor musunuz? Çok tanıdık geldi. Aga be. Ben bu şarkıyı çok özledim. Ya ben hatta Enes Batur şarkı, yani bundan Enes Batur bir iki gün önce mesaj attı. Abi, yani Haziran iki bin yirmi yayınlanacakmış. Yani neredeyse bu yılın sonu yok artık. Yani bir sene sonra gelecek ya, çok saçma ya. Ulan Enes Batur geri gelecekse o zaman niye bırakıyorsun kardeşim? üç dört sene bekliyor on beş on altı milyon kişi hala. Sanki konsere gidiyor amına koyayım. Bu ne oğlum? Oğlum çok saçma olurdu lan. Öyle bir şey olmaz. Ay. Logoyu büyüten kişi ben. Abi. Logoyu sen büyüten kişi ben. <laughs> Ay. Çok komik. Ay. Abi vergi kavgası çıkan kişi ben. Tamam. Tamam yeter. Bakalım kaç dakika oldu. Oo, on bir dakika yeter yeter. Neyse arkadaşlar. Bir sezon bir gameplay part on sekiz bölümü sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim ve bye bye.